Abuculuğuz fideyi. Ben dikeceğim. Usul usul köklerini saracak. Toprağa sıkıca kavrayacak. Şimdi hafif bir rüzgarla yıkılacak ha bu fide, bir tas suyla ağaç olacak, fırtınaya dayanacak. Kök salmazsan fırtınaya dayanamazsın. Burada yatan benim oğlum Vedat. Onu ben öldürdüm. Anası Gülendam. Pavyonda çalışıyordu. Onu kaçırdım. Çünkü o oraya ait değildi. Yeryüzünde hiçbir kadın oraya ait değildir. Evlat, hani sana demiştim ya, ne çok keşken, eğerin, meğerin var diye. Benim de vardı. Ben de çok keşke dedim, keşke böyle olmasaydı. Keşke, keşke Gülendam bana hamile olduğunu söyleyebilseydi. O zaman Vedat, oğlum, babası sandığı o manyak Turgut'un elinde yetişmezdi. Onu ben büyütürdüm. Belki o zaman adam gibi bir adam olurdu. Ve o nefesin hayatını zindan etmezdi. Ama şimdi düşünüyorum da her şerde bir hayır, her hayırda da bir şer var derler ya. O zaman, o zaman Tahir'le nasıl buluşacaklardı? Eğer öyle olsaydı, yani ben ve Gülendam yuvamızı kurabilseydik, o zaman, o zaman Sakine'yi tanımayacaktım. Deli Tahir'le Sakine'nin katili olmayacaktım.
Fikret.
Neyse. Gelelim bizim hesaba. Pavyonun sahibi. Tanıdık biri. Genco Tamar. Benim hayatımı domino taşı gibi yıkan adam.
Cemil abi, Fikret abi. Vallahi şaşırttınız bizi. Sizden beklemezdik.
Zeynep'e tecavüz eden adam. Tahir'in gemisini batıran adam. Bu meleği taciz eden adam. Sabırla bekledim. Genco'nun canını yaktığı herkesi teker teker buraya topladım. Etrafında gördüğün hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Ee, sen neyi bekliyorsun dayı? He?
Şimdi hesap vakti.